M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Bu her neyse çabuk hallet. Ah bir dakika, imkansız. Sen bir zombisin. <laughs>
Hey, sadece sizi partisine davet etmeye çalışıyordum.
Toralei, o kibarlık ediyordu.
Pek de iyi etmiyormuş demek.
Dur tahmin edeyim. Parti 8'de ama zombiler 11'den önce oraya gidemiyor. Sence benim kadar hızlı olabilir misin? İddiaya girelim mi? Bak ne diyeceğim. Seninle okulun diğer ucunda Bay Heck'in sınıfının kapısına kadar yarışırım. Kazanırsan partinde sana hizmet ederim. Ben kazanırsam sen partimde hizmet edersin.
Ghoulia yapma.
Güzel. Benim partimde görüşürüz. Hedefe vaktinde varmak istiyorsan hemen yola çık bence. Miau.
Oh, Ghulia'nın o kediye yenilmesine izin veremeyiz.
Lazer ışınıyla onu yanlış koridorlarda koşturup oyalasak nasıl olur?
Ben de pasta atarım kafasına kafasına. <laughs> Hey, hadi bu komikti, lütfen gülün.
Arkadaşlar bu hile olur. Bunu tek başına başarmalı. Öyle değil mi Ghoulia?
Ghoulia?
<laughs> Ah, aceleye hiç gerek yok. Bu kedi bu işi halletti bilin. Merhaba Spectra. Hayaletimsi dedikodular. Bloğun için harika bir manşetim var. Lüks davette zombiler kedilere hizmet ediyor. Ne dersin? Ah, tatlı zafer. Ne? Ama nasıl?
Zombiler için hızlı otoban ha? Hiç bilmiyorduk.
Bir pasta daha ister miydiniz sayın zombi? Aa!
Bak ben sana dedim bu komik diye.